Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Birazcık temizliğe giriştim öyle bir. Çocukların odalarını temizledim. Ondan sonra mutfağıma geldi sıra. Ocağa da ne koydum? Makarnam var, birazcık börülce vardı. Bitsin artık, yeni börülceler çıkacak dedim. Börülce koydum. Çünkü difrizime atmıştım geçen sene yazda. Daha bitiremedik. Bayağı bir atmışım yani. 3-5 kere yapmışım. Bir iki paketim kalmış. Hadi dedim pişireyim de pişsin onlar da. Şu anda kaynıyor şurada. Börülcem şöyle göstereyim. Şu anda ocağımda kaynıyor yani, görüyorsunuz değil mi şöyle? Evet. Şöyle kaynıyor. Çok severim börülceyi. Hele karpuzla bayılırım artık. Şöyle ben şey yapayım arkadaşlar sizi. Şimdi mutfağımı sileceğim. Arkadan şu salonumu bir mutfağımı bir süpürge atayım. Ha anneciğim tamam. Kızımın suyu çıkmış.
Bak.
Yedin mi anne? Afiyet şifa olsun sana.
Bak.
Ellerini mi yıkayalım gel. Gel ellerini de yıkayalım ama iyiydi çünkü eller. Ağzım mama söyledi kızıma değil mi kızım? Ha. Getir anneciğim öbür elini de yıkayalım. Ağzını da yıkayalım mı? Ha, oh serinlersin. Hava da bugün bir sıcak arkadaşlar, bir sıcak. Anlatamam size. <laughs> Olsun olsun, sıcak, hava sıcak.
Eksi. Anne.
Tamam birazdan vereceğim. Az dur bir yemek yedin ya.
Ya.
Ha? Tamam sildim bak. Tertemiz oldu gördünüz mü? Gördünüz mü? Yelda tertemiz oldu. Şuna da şey yapacağım. Yelda şunu yoğurdumuzu koy anneciğim buraya. Tamam şunu koy. Ben buraya bir süpüreyim.
Ne az çalışıyor bu. Değiştirmelik halılarım vardı. Onları verdim şeye. Arkadaşlar. Bunun poşeti değişecek herhalde. Bu çekmiyor arkadaşlar. Çok çekmiyor. Biraz önce çekti ama şu anda dolmuş ya bir şey tıkandı, bakacağız şimdi. Şöyle alayım sizi. Öf, ne yoruluverdim ama hemen kendimi duşa atacağım şimdi. Şu tornavidayı getireyim. Ay otur Hatice şuraya otur otur. Halacının yoğurtçu karıları gibi oturayım şuraya. Benim bunu arkadaşlar şey yapmış. Şu çıt denen yeri şöyle kapatınca çıtlıyor. Orası kırılmış. Emine gelin süpürge yaparken değiştireyim beraber dedi. Değiştirirken burasını kırdı. Daha önce geldiğinde benim 8 senelik süpürgem bu. 8 sene oldu. Çok. Hiçbir kere tamire gitmedi maşallah. Şeytan kulağına kurşun. Ama bu kenarına vida attık. Böyle ben onu... Aa, tornavidayı da kırdım. Aa Hatice sen ne biçim insansın? Tornavida elimde kaldı kızlar. Aa yok böyle bir şey. <laughs> Tornavida elimde kaldı kız. Aa, tornavidayı kırdım. Olur insanlık hali, insanlar kırılmasın. Değil mi arkadaşlar? İnsanlar kırılmasın yeter ki. Aa, süpürge. Aa. Tü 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 tü. Ne bu kız? Süpürge süpürgelikten şeye gelmemiş. Ay ay çok işler var burada çok. Arkadaşlar bu yanlış takılmış. Göstermek bile istemiyorum ben size. Yani ben bunu hemen şuradan hortumunu çıkarıyorum. Balkona çıkaracağım. Balkonda temizleyeceğim. Arkadaşlar. Yoksa ay fişe de takılı bu. Fişten de çıkarayım ben bunu bir. Balkonda temizleyeyim. Çünkü <clears throat> Geçen Ömer <laughs> Şamil takmıştı bunun şeyini. Herhalde bilememiş, yanlış takmış. Ben diyorum niye çekmiyor? Çünkü halbuki yerleri halıları kaldıran bir şey. Yani çok memnunum. Çok berbat olmuş. Yani dışına şeyine gitmiş yani pislikler hep. Ben onu balkona çıkarayım. Şeyini de sünger içinde süngeri var ya şu, onu da yıkayayım. Tertemiz yapayım. Geleyim yanınıza. Hadi bakalım. Temizledim içini. Düzelttim. Şimdi vidasını da takayım. Vidayı kaybettim. Nereye koydum bulamadım. Tamir yaptım onu, süpürgeyi. <laughs> Böyle çalıştırıyorum işte, ne yapayım. Yapacak bir şey yok. Çok da güzel çekiyor süpürge. Ay kalkamadım. <laughs> Kalkamadım. Öf. Ha, şimdi çeker artık bak. Yeri göğü çeker vallahi. Takılmamış şeyi. Niye diyorum bu çekmiyor? Bugün balkonumu da yıkayayım da. Serinlesin balkon akşam saati. Tamam.
Yamulmuş kız biz Hatice. Görmüyor musun bizi Hatice? Hatice kaçık diyorlar. Görmem mi sizi? Her gün günde 500 defa siliniyor bu mutfak. Niye? Çünkü yemek burada yeniyor. Yemek burada pişiyor. Ondan yedikçe bile de şey ben hep boş bıraktım. Bir şuraya halı koyuyorum sadece. O da girişte güzel görünsün diye. Ben bundan da bir şey anlamadım arkadaşlar. Bu viladamı da çok çok sevemedim niyeyse. Öteki viladaları daha çok seviyorum sanki. Boy uzun olduğunda vilada beğenmiyorum. Ha, tamam. Şimdi. Uy yoruldum Hatice kız. Yoruldum vallahi. Sizi biraz daha beri alacağım. Şöyle. Kahvaltı bulaşıklarım var. Onları yıkayacağım şimdi.
Şurada gördüm bir tane yer şu. <coughs> Ay terledim. <coughs> Hep beraber çok yaşa dediniz, hep beraber arkadaşlar. Hep beraber sağlıklıca yaşayalım inşallah. Şimdi şu süpürgemi ileri alayım. Çiko kaç oldu? Kaç çiko sen? Sana da mana buldular ya. Her şeye mana buluyorlar. Ne bilecek onlar hayvan sevgisinden şeyinden anlayacak. Kafalarına göre konuşuyorlar. Boş ver Çiko. Salla gitsin öyle değersizleri. Uy. Tamam. Burası da bitti. Çocuğumun odası da bitti. Şurada hemen 3 tane 4 tane bardağım var. Onları yıkayacağım. Şunları çöpe atacağım. O kadar. Börülcem de olmak üzere. Makarnam hazır zaten, dünden var. Dün yemiştik. Üstünden kalanı da yiyeceğiz. Yanına da etçik kızartıvereceğim azıcık. Bu kadar işte. Daha ne olsun gı Hatice? Şükürler olsun Rabbime. Binlerce. Binlerce. Ana dur kaç. Kaç Çiko. Aa, niye böyle oldu bu? Heh. Çiko da nerede şey yer var, serin oraya gidiyor.
Soğuk kahve olsa da
He?
soğuk kahve olacak da içeceğim.
Alırız oğlum, zor yok ya.
Öyle değil, direkt kendisi yaptı ya.
Burasını da bitirdim. Arkadaşlar şöyle oğlumun odasını da sildim süpürdüm. Şu şekilde tertemiz mis gibi yaptım. Her tarafı tozuna varası aldım yani. Burası bitti. Şimdi şurasını halılarını yayacağım. Beraberce şunu bir sıkayım bir daha. Sildim orasını biraz ama biraz sıkayım, ikişer kere geçiyorum. Misler gibi kokusu. Makineyi birazcık öne çıkardım. Niye çıkardım Hatice? Bak buradan birazcık öne çıkardım. Arkada <clears throat> çatlak böyle şey söyleyiver. Böyle ufacık bir yer almışlar oradan. Şeyini, tahtasını almışlar. Böyle hiçbir orada laminat yok yani. Şöyle ufacık bir yer yuvarlacık. Ta oraya denk geliyor ayağı. Bu yana getiriyorum yine denk geliyor. Bilmiyorum şöyle çeksem acaba. Bak. Heh. Orada boşluğu gelse olur mu? Bilmiyorum, bakacağım şöyle bir. Heh. Böyle olsun bari. Heh. Diyeceğim ama Viledayı koyuyorum bu tarafına da. İyi oluyor. Boşluk ya burası. Şöyle yap Hatice. Heh. Buraya Vileda sığar mı? Sığar. Şimdi sığar. Heh, şimdi sığar. Vileda kovasını koyuyorum. Elimin altında burada çok güzel oluyor Vileda kovası. En son oraya sileceğim şimdi. Dur. Şöyle bir sildireyim. Bir kere sildik zaten burayı da. Her gün siliyorum. Misler gibi kokuyor. Hem serinlik oluyor. Burada paspas var. Bunu da şuraya koyayım. Heh.
Burayı bunu niye koyduk? Odalara girmiyor. Çiko burada yatıyor arkadaşlar. Çiko'yu orada yatırıyorum. Heh. Şuraya bir geçeyim. Heh. Oraya da aldım. Şimdi buranın halılarını getireyim. Uy, çok yoruldum, çok. Seyrek seyrek koyuyorum. Böyle kaldırıyorum, siliyorum. Pek güzel oluyor. Pek iyi oluyor. Tamam, bu kadar. Gerek yok çoka. Heh. Yazın böyle iyi oluyor. Her tarafı kaplamıyorum. Bu tarafı da öyle yaptım. Ay çok yoruldum ama ben. Bugün temizlik yaptık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şu masamın üstünü silmek istiyorum bir. Ondan sonra banyo tuvaleti şey yapacağım. Yıkattıracağım. Tamam, başka işim yok. Arkadaşlar diyor bir oradan yaptın, bir oradan yaptın. Yani salonum zaten bitti. Çocukların odası bitti. Ya işler bitti diyor. Ha, sene serdimen yapıyorsun diyor. Ya hepsini çekmiş olsam sana ben dünya video olur. Yani hakkını birini çekemem ben. Yani hepsini çekemem ki. Aha 20 dakika oldu bile. Ya yemek videosu yapıyorum. Sadece yemek çekiyorum. Hepsini çeksem ooo, sığdıramam yani videoyu. İmkanı yok. Şu börülceye bir bakayım bakalım ne halde. Beraber bakalım isterseniz şöyle. Biz yamulduk kaldık kız Hatice.
Bayağı. Az daha. Az daha, az daha. 5-10 dakika daha kaynasın. Azıcık sıcak suda koyarım ben ona şimdi. Ha. Tamam, bu kadar. Biraz kaynasın. Şunlar da çöp. Şunları da alayım şuradan. Bunları da atayım makineye. Kadınların işi bitmez. Kadınların işi bitmesin, sağlık olsun yeter ki, değil mi arkadaşlar? Ben öyle derim hep. Akşam canımız da pek güzel oldu be. Çok güzel oldu. Sohbetli muhabbetli. Kavga dövüş yok. İyi yok fazla. Pek sevindim ben. Burada dursun bu da. Hadi bakalım. Şimdi şunları da alırız buradan. Ay bayağı bir araladım yani ortalığı. Zaten akşamdan temiz bırakıyorum arkadaşlar yani. Sabahleyin şey olsun, sabah şey olmasın, sabah bir kahvaltı bulaşığım olsun. Yani ama Vileda'yı her gün yapıyorum. Vallahi. Sabah kalkalıdan beri 5. bardak suyu. 6. bardak belki de. Bilmiyorum, çok su içiyorum, çok seviyorum. Ama havalar da bayağı sıcak oldu be. Bayağı bir sıcak oldu, yemin olsun size. Elimizden bez düşmüyor. Bu makine de beni deli etti artık. Olmuyor. Bitti işi. Yeni alınacak inşallah ben birkaç güne kadar bir makine gelecek yani, yeni makine alacağız. Alabilirsek. Gelirse zaten gösteririm size. <laughs> Geçen çok bize kötü kelimeler edildi ama yani bir şey demiyorum. Allah'ım gelsin haklarından diyorum, geçiyorum. Yok öyle yok böyle, çok kelime yapıldı arkadaşlar. Çok çok iftiralar atıldı. Bir de daha da kendilerini haklı görmeleri yok mu? Deli diyor. O konu beni deli ediyor artık. Üstünü bir silelim şunun da. Beni deli ediyor, deli. Zeytinyağım da bitti. Ama bugün gelecek. Bu kaldı. Yok. Yok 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 yok.
Şerbet gibi zeytinyağımız. Ne olacak? Yiyoruz vallahi. Soğanım, patatesimi buraya koyuyorum arkadaşlar. Çöpümü koyuyorum oraya. Çöpüm de işte hemen atılıyor zaten. Küçük oradaki çöpüm benim. Zeytinyağım bu kalmış arkadaşlar. Yeter, Allah bereket versin. Gelecek ama bugün. Gelecek, çiçek yağım var daha. Öyle yani, kötü kelime sahibine yakışır diyeceğim, bundan sonra geçeceğim. Çok güzel temizlik yaptık. Yani yaptım yani. Çocuklar odası bitti. Salonlarım bitti. Her taraf bitti. Bir şimdi tuvaleti yıkayacağım. Bir de oturma odama vileda geçeceğim. Bu kadar. Başka işim yok yani. Çocuklar odalarını, kendi odamı da bitirdim. Çok şükür her tarafı viledaladım. Tozunu aldım. Çok da güzel oldu, mis gibi. Yemeğim de bir yanda pişiyor. Makarnam var. Yanına da bir iki parça et gibi bir şey kızartıvereceğim. Belki tavuk, belki et kızartma yani yapacağım. Yani bugün sulu yemek falan yok. Makarna var. Yoğurtlu makarna yani. Sade yoğurtlu makarna var. Yanında işte ne var? Börülcem var. Ondan sonra bir de et bir şeyler kızartırım. Herkes tabaklarını alır yer. Daha ne olsun bu sıcakta, Allah bereket versin. Boş verin. Şükürler olsun. Böyle yani arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Ne diyelim? Ne derlerse desinler. Boş verin diyelim. Kötü söz sahibine yakışır diyelim. Hiç kimseden korkum yok. Rabbimden başka kimseden korkum yok. Artık midem ö dedi yani. Bunların kelimelerine, pisliklerine midem ö dedi yani. Yani böyle kendilerine göre savunma yapıyorlar bilmem ne. Ya hep haksız yere bir şeyler yapıyorlar. Yani hep dengesizlik yapıyorlar. Yapsınlar. Benim onların kelimelerine ihtiyacım yok. Hiç de bir şey, yani ben de onların dediklerinin bir tanesi yok zaten, biliyorum. Ben kendim de biliyorum. Kul da biliyor, Allah da biliyor. Bitti. Olay bu. <laughs> Bu kadar. Yani attığı iftiralar bunları kul da biliyor, Allah da biliyor bende olmadığını. Ama kötü söz sahibine yakışır diyorum. Demek ki onlar da var bunlar. Deyip geçiyoruz. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın canlarım benim. Benim için harikasınız. Önce Rabbime güveniyorum, sonra size güveniyorum. Hepiniz cansınız benim için. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın. Hoşça kalın canlarım benim, kızçelerim benim. Kıpkırmızı olmuşum. Vallahi çok sıcak hava, yemin olsun çok sıcak. Görüşürüz. <laughs> Duşa atıyorum kendimi hemen. Görüşürüz arkadaşlar.